Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Musalar Oynuyor yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Call of Duty bir serisine devam ediyoruz. Ee, hemen başlayalım. Ah. Evet, başlıyoruz. Ee, bugün cuma, sanırım cumartesiye hazır olur video. Bugün akşam da yayınlanabilir. Bugün ayın kaçı? otuzu mu öyle bir şey. Hadi bismillah başlayalım. Oha. Oha ya. Ha bu ne ya? Lan. Koş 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 koş. Sniper var mı lan? Sniper sniper. Daha güzel. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Ya yalnız var ya, bu video programını açınca da daha seksen F P S'den seksen F P S'den on dört on on beş F P S düşüyor ya. Öyle. Salak adam şurada ya. Lan. Adam burada lan, burada adam burada. Oha oha. Ah. Kaç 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 lan, kaç lan, kaç ya, kaç ya. Dara ya, dara dara dara. Arkadaşlar benim de şöyle bir şey var. Ben fazla konuşmayı sevmem. Sevmem. Allah! Şerefsiz. Sıkma lan, sıkma be.
Abi bitmediniz ya. Burada tank filan var mı acaba? Onlar nerede bunların kökü ya? Lan abi kökünü bulmak lazım. Sanırım bir tane daha tank mı gelecek diye biliyordum da yok herhalde ya. Burada değil sanırım. Neyse biz devam edelim. Aha. İşte abi ya benim sniper'ım ya. Bayılıyorum sniper'a. Lan. Hani abi ya. Nerede lan? Salak dengesizler. Neyse koşalım. Ay. Öyle oğlum lan. Basın beyler basın, ben koruyorum basın. Adam görebilsek. Al al iyi bok gidin lan. Git lan.
Ya kasma ya. Aa! Vurma. Lan vurma lan vurma it. Can al can al can al ha. Şimdi kaçıl salak piç. Al anan. Ya de aa! Kaç. Ha arkadaşlar şunu söyleyeyim. Diğer videoda var ya, bu benim salaklığıma denk geldi. YouTube şey demiş, eee karamsarlık mı öyle bir şey gözüküyor demiş. Düzelt silelim mi demiş. Ben de düzelt demişim. Şey gözükmüş o yüzden. Eee bembeyaz gözükmüş. O yüzden onun ya o biraz hasar olmuş, kusura bakmayın. İşte gıcık yere geldik. Geldik gıcık yere. Abicim benim can bulmam lazım. Gitmeden önce hemen bir can alayım da. Gene gideriz, siz yürüyün. Ya bir kere de ben siz bir iş yapın ya var ya. Allah. Bir çekil be. Sus lan. Burada beş yüz yıl sen savaşmadın, ben savaştım. Hah. Geliyorum beyler, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sniper güzelmiş ama. Ya bir de arkadaşlar bu Call of Duty birde hızlı koşma yok. O yüzden gıcık. Bas gaza, bas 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 bas. Aha işte bu. Bak ben geldim ateş etmeye başladım. Ah. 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 Kasma. Ah kaç F P S düştü. Al şeyin.
Ya sıkma be. Oha ya. Gir lan gir lan gir gir gir. Gir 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 gir. Ee, arkadaşlar şimdi buradan devam ettiriyorum videoyu. Evet. Ya al! Kasma ya. Al ya al. Şuradaki adamı önce bir vurayım. Al amına kodumun. O araba yeah. Arkadaşlar sanırım burada bitecekti. Yo. Ben bineceğim mi, ne oluyor ya? Evet arkadaşlar. Daha demin bir yanlışlıkla videoyu kesmişim sanırım. Ya bu uzun bir video olmasa. Bu. Arkadaşlar ben bunu burada keseyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada keseyim, diğer videoda devam ederiz. Ee, tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Twitter'dan bizi takip ed- aman Twitter demişim. Pardon. Facebook'tan ve YouTube'dan bizi takip edebilirsiniz. Ee, sağlıcakla kalın. İyi günler.